On üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, yüz on yedi kişiler.
Güzel. O zaman e, sütün e, hayatımızdaki öneminden ben kısaca bahsedeyim. E, süt özellikle hayatın her döneminde gerekli. E, bebeklikten yaşlılığa kadar herkesin günde iki bardak süt içmesi gerekiyor.
Konuşsana şimdi ben konuşması yaptım, bağırmaya başlarım.
Ama en çok sizler için gerekli.
Siz oradan dağıtın, ben de kendi ekim devreyim kenardan ben de dağıtayım.
Neden? Büyümeniz için, e, kemiklerinizin gelişimi için, dişlerinizin çürümemesi için. E, bugün Dünya Süt Günü olması sebebiyle biz de sizleri ziyarete geldik. E, bu konudaki düşüncelerimizi sizinle paylaşmak istedik. E, şimdi küçük birer süt ikramımız olacak sizlere.